Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere son derece spontan gelişmiş, son dakika karar verilmiş bir çantamda ne var videosu çekiyorum. Birazdan dışarı çıkacağız. Ben de biraz o yüzden hazırlandım. Hazırlanırken hatta Reels çektim. Saçımı yaptım vesaire. En son işte giyindim. Dedim ki çantamı değiştireyim. Gündüz işe giderken bugün kullandığım çantadan hani şimdi dışarı çıkarken kullanacağım çantaya birkaç eşya, cüzdan vesaire aktaracakken dedim ki hazır bir 10-15 dakikada vaktim var. Ben bu fırsatı değerlendireyim, bir çantamda ne var videosu çekeyim. Biliyorum çok klasik bir içerik bu. YouTube'da çok fazla çantamda ne var videosu var. Ama benim videosunu izlemekten de gerçekten birinin çantasını karıştırmaktan da aldığım zevk. Yani bilmiyorum, manyak diyebilirsiniz ama bence kadınlar arasında var böyle bir şey. Yani makyaj çantası karıştırayım, işte plaj çantası karıştırayım vesaire gibi biraz böyle hoşumuza gidiyor. Zaten benim de bir süredir aklımdaydı aslında. Bunun farklı versiyonlarını yapmak istiyorum. İşte spor çantamda ne var, makyaj çantamda ne var ki galiba daha önce bir tane çekmiştim. Plaj çantamda ne var vesaire gibi böyle çoğaltarak çeşitli çantalarımı göstermek istiyorum. Bu da böyle bir manyaklık, yapacak bir şey yok. Umarım keyifle izlersiniz. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen beğene tıklamadan videodan ayrılmayın. Ve kanalıma abone olmadan izleyen bir izleyiciyseniz ve beni biraz olsun severseniz lütfen kanalıma da abone olup öyle ayrılın. Hemen şimdi çantama geçiyorum. Zaten çok fazla da vaktim kalmamıştı. Şimdi çantam bu. Bu aslında ya ne kadar büyük görünüyor kamerada bilemiyorum ama çok büyük bir sırt çantası değil. Benim çok severek aldığım, çok severek kullandığım ve linkini de aşağıda bırakacağım. Bir çanta oldu bu. Ben çok fazla sırt çantası kullanan bir insan değilim aslında. Çünkü sırt çantaları biraz bana spor geliyor ve ben günlük hayatta çok spor giyinen de biri değilim. Ama bu çanta gerçekten biraz böyle şıkta giyinseniz, sporda giyinseniz, akşam dışarı çıkıyor da olsanız, sahile de gidiyor olsanız her şeyle son derece uyabilen bir çanta. Hafif böyle ekru krem gibi bir renk tonu var. Bence bu da çok güzel. Detayları, fermuarları altın. Markası Divares. Bu arada bir de siyahı vardı. Ben bu rengini çok severek aldım. Çok severek takıyorum, kullanıyorum. Yani herhalde şu anda çantalarımın içinde en severek taktığım çantalar da ilk üçe girebilir. Ve işe giderken normalde araçla gidiyor olmama rağmen, servisle gidiyor olmama rağmen böyle bir sırt çantası benim çok işimi görüyor. Çünkü neyim var, neyim yok içine sığdırabiliyorum. Normalde benim taktığım çantalarım biraz boyumdan, posumdan da ötürü çok büyük çanta takmayı sevmediğim için genelde böyle portföy kıvamında oluyor. Arkadaşlarım hani işte biz bunu makyaj çantası olarak kullanırız, işte biz bunu cüzdan olarak kullanırız gibi espriler yapıyorlar. Belki beni Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Hep böyle küçük, minik, böyle baget çantalarım var genelde. Bu onların yanında bayağı bavul. Yani çok büyük bir çanta bu aslında benim için ama benim çok sevdiğim bir çanta. Çok konuştum. Hemen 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 içine geçelim. Şimdi önde şöyle küçük bir gözü var. Burayı açayım. Bu arada şu an çantanın içinde sadece evin anahtarı yok galiba. Çünkü onu kapıyı açtım girdim. Sonra kapıya taktım falan. Orada kaldı. İki tane kalem var burada. Başka bir şey. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Bir tanesi Lamy, benim dolma kalemim. Şöyle. Her mimarın mutlaka bir tane Lamy'si vardır. Bende de pembe rengi var. Bir de şöyle Artline kalemlerden var. Kırmızı. Buna başlık atıyorum. Yani çok komiyim gerçekten. Mutlaka bir siyah ya da <laughs> lacivert, bir de renkli kalemim olmak zorunda. Bu ön gözde başka bir şey yok. Buna ben de şaşırdım. Şimdi büyük gözü açıyorum. Bence şöyle önüme alayım. Şimdi ilk olarak küçücük bir not defteri. Ben gerçekten ajandasız, böyle not defteri yanında olmadan gezebilen, plan yapabilen, <laughs> program yapabilen biri değilim maalesef. Ama çantalarıma, büyük defterlerime, ajandalarıma eğer ayrı bir çanta almıyorsam sığdıramadığım için mutlaka bu defteri kullanıyorum. Galiba yarısına kadar da geldim. Gayet güzel, iş gören, tatlış, minik bir defter. Bir tane Selpak ıslak mendil var. Bu çok önemli bir detay. La Roche-Posay'in şöyle sprey formdaki 50 Plus Anthelios bu güneş koruyucu spreyi. Gün içerisinde makyajlı olduğum için ve 4 saatte bir neredeyse güneş koruyucumu yaz aylarında olduğumuz için güncellediğim için, revize ettiğim için diyecektim. Böyle sprey formda bir güneş koruyucu mutlaka yanımda taşıyorum. Bunların çanta boyları daha küçükleri de var ama ben fakir ruhumdan ötürü dedim ki daha avantajlıya geliyor. Ben bu büyük boyunu alayım. Çoğu çantama sığmıyor. Genelde böyle arabaya falan koyuyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Biraz göz yakıyor. Yani bilmiyorum. Bu çantamda ne var videolarında ürünleri de anlatıyorlar mı bilmiyorum. Neyse çok değinmeyeyim ben gene de. Biraz göz yakan bir sprey. O yüzden böyle gözümü kapatıp sıkıyorum, sonra yediriyorum. Ama makyajı kesinlikle bozmuyor. Ve 50 plus koruması olduğu için de benim çok sevdiğim bir ne diyeyim ürün. Güneş koruma ürünü. Şöyle bir iPhone şarjım var yanımda ama bunun kafası yok. Mesela o nerede? Powerbank'im var, o nerede bilmiyoruz. Şu kablosu çantamda. Bu da bir kablo, deri bir kablo. Saracak tutucu, kablo tutucusu bir şey. <laughs> Çantayı asla kucağımda tutamadım. Güneş gözlüğüm var içerisinde. Yani bu Ray-Ban kabında bir H&M gözlük olması lazım. H&M mi bu? Ben bu arada H&M'den çok fazla gözlüğüm var benim. Yani bu da H&M olması lazım ama herhangi bir yerinde yazmıyor. Çok sevdiğim bir gözlük. Ray-Ban kabında çünkü H&M'de gözlük kabı vermiyorlar gözlük aldığınızda. Bende de maşallah bir sürü kap var. Böyle değiştirip elime hangisi gelirse ona koyuyorum. Sonra şimdi açtım tekrardan. Şöyle bir kartlığım var. Ben cüzdan kullanan biri değilim. Böyle genelde kartlık kullanıyorum. İşte bunun içinde kimlik kartım, sürücü belgesi, işte kredi kartlarım vesaire var. Bir tane de Sephora kartım var yani. Onu asla yanımdan <laughs> ayırmıyorum. Bir de nakit 100 liracığım var.
Çok nakit de taşıyan bir insan değilim. Bu kötü bir özellik. Bunun da farkındayım. Çok şükür henüz başıma bir şey gelmedi bununla ilgili. Hep böyle kart geçen taksi, işte kart geçen her yer. Yani ne geliyorsa aklınıza hep onlara denk geliyorum neyse ki. Ama bir gün mutlaka bir yerde patlarım yani. Kesin başıma bir şey gelir. Bir mesaj geldi. Genelde her çantamın içine, içindekileri zaman zaman değiştirerek koyduğum şöyle Kiko'nun küçük bir makyaj çantası var. Bunun içerisinde ne var? Onlara bakalım. Bir tane şöyle kağıt törpüm var. Bu yani mutlaka gün içinde bir kadına lazım olan bir şeydir. Revolution'ın bu köpük ya da kremsi formdaki allığı var. Bu genelde krem allık taşıyorum ben yanımda. O günkü makyajıma göre değişiyor. Bir tane kaş fırçası çok lazımdır. Şöyle tararsınız. Aşırı lazım bir şeydir. Yves Rocher'in lotus çiçekli şu el kremi var. El kremsiz asla yapamam. Ofiste, makyaj masamda, banyoda, salonda her yerde bir el kremi var yani. Arabada falan da var. Her yerde var. El kremsiz asla yapabilen bir insan değilim. Essence'in şu lip oil'ı galiba. Evet, kokonat yağlı dudak yağı. Revolution'ın yine şu kaş jeli. Ya bu kaş jeli uygun fiyata alabileceğiniz en iyi kaş jeli. O kadar söyleyeyim. Kaşları çok güzel sabitliyor. Asla kaşlar bir daha hareket etmiyor. Bir tık hatır hutur yapıyor şimdi. Ona yalan söyleyemeyeceğim ama kaşları asla oynatmıyor. Çok güzel tarıyor. Lierac markasının şu benim yine sosyal medyada da YouTube'da da çok fazla gösterdiğim bu gözaltı güneş korumalı stiği. Bu da gene gün içinde göz altlarımı yine tazeleyeceksem, yeni bir işte bir kapatıcı, concealer bir şey süreceksem, gün içerisinde concealer'ımı tazeleyeceksem veya tazelemeyeceksem de, çünkü bu zaten renk veriyor. Mutlaka böyle altını, güneşin altındaysam tazeliyorum. Bu hep çantamda. Plaj çantamda da, normal günlük çantamda da hep yanımda. Clarins'in şöyle bir dudak yağı var. Bendeki 03 Cherry rengi. Buna bayılıyorum. Çünkü çok tombul, çok güzel bir ucu var. Rengi de çok güzel. Çok sevdiğim bir dudak yağı. Çok hızlı bitiriyorum dudak yağlarını. Asla bana dayanmıyor. Başka ne var? Bir tane şöyle lastik toka var. Bakıyorum. Ha, bir tane şu SanDisk'in iPhone'dan direkt bilgisayara aktarabileceğiniz şu USB. Ne bu? USB işte bir şey cihazı. <laughs> Gün içerisinde vlog kameramla fotoğraf çekildiğim veya videoları telefona aktarmak istediğim zaman bunu çok sık kullanıyorum. Ya da bilgisayara atıyorum makineden, oradan hemen telefona aktarmam gerekiyor. Bluetooth çünkü büyük boyutlu şeyleri kısa sürede aktarmıyor. Bu o yüzden kesinlikle aşırı, hiç sevmediğim bir kelime, kurtarıcı bir ürün. Gerçekten uğraşmıyorsunuz çünkü iPhone'dan bir yere bir şey aktarmak, eğer Mac bilgisayar, laptop herhangi bir şey kullanmıyorsanız çok zor. Ay, yerlere attım. Şöyle iki tane mandal toka var. Bunlar da gerçekten yani dışarıda çok lazım olan şeyler. Bir tane de şöyle eşantiyon mu deniyor buna? Hediye küçük parfümlerden var. Bu Initio diye okunuyor olması lazım. Kardeşim getirmişti bunu bana. Yine çok böyle Evde bir sürü olduğu için bunlardan mutlaka çantaya bir tane atıyorum ama sabah evden çıkarken kendi parfümümü sıkıp çıkıyorum genelde. Tazelemem gerekirse ya da akşam direkt işten bir yere gideceksem böyle çantada küçük bir parfüm olması güzel oluyor. Ve benim yaz için asla vazgeçemediğim, çantamdan ayırmadığım Mario Badescu'nun bu yüz spreyi. Ya yüz spreyleri herhalde benim yazın en çok kullandığım şeyler olabilir. Bayılıyorum o serinlik hissine, o nemlendirme hissine. Sürekli duruyorum duruyorum. Ofiste de masamda otururken yüzüme bir sprey sıkıyorum. Kolonyam var. Genelde çok sık yanımda kolonya taşımam. Bu sefer taşımışım. Bilmiyorum neden. Eyüp Sabri Tuncer'in bayağı bildiğiniz limon kolonyası. Çok bir olayı yok. AirPods'larım var. Bunlar herhalde benim şu hayatta en çok kullandığım şey olabilir. Telefonla zaten asla, yani çok azdır, nadirdir. Şöyle kulağıma koyup konuşayım. Asla konuşmam. Kulaklık yokken de hoparlörden konuşurum. Ama müzik dinlemek benim için her an çok ihtiyaç olduğu için ve masa başında oturuyorum bilgisayarda çalışırken bir şey dinleme ihtiyacı hissediyorum odaklanabilmek için. Sürekli kulağımda ya, sürekli kulağımda. Hayatta en sevdiğim şeylerim AirPods'larım demek yanlış, AirPod'larım. AirPods diyebiliriz. Bir de bu çantanın içinde şurada küçük bir göz var. Şimdi oraya bakacağım. Bakacağım. Ha. Ofis giriş kartım, kimlik kartım var. Ofise kart okutarak giriyoruz. Bir de ilaç var. Magnezyum. Magnezyum eksikliği çıktı da bende. Doktor magnezyum yazdı. Çok üzgünüm. Bir de şöyle ikili göz neyi bu damlalarından var. Bunlar da benim gün içinde çok sık kullandığım. Yani gün içinde sık diyorum ama aslında çok, yani iki kere falan en az kullandım. Çünkü bende göz kuruluğu var feci bir şekilde. Gün içinde gözlerim çok fazla batıyor. Kirpik diplerim çok fazla batıyor. O yüzden kullanmak, hani ihtiyacım olduğunda kullanmak için çantamda mutlaka bu göz damlalarından oluyor. Böyle vallahi yani çantanın içinde hiçbir şey kalmadı. Her şeyi bitirdik. Dediğim gibi burada sürekli çantamda olup da şu anda olmayan zannediyorum bir evin anahtarı var. Yani her kadının olduğu gibi benim de tabii ki günlük çantamın içinde neler olduğu değişiyor. Kullandığım çantanın küçüklüğü, büyüklüğü, nereye gittiğimle ilgili. Ama genel olarak hani benim işe giderken çantama böyle attığım, o gün mutlaka lazım olacak ufak tefek eşyalarım bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ben dediğim gibi bu çantamda ne var videolarını izlemeyi çok seviyorum ve bununla ilgili bir seri de yapacağım. Muhtemelen bir sonraki plaj çantamda ne var olur. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.